Herkese merhaba arkadaşlar. Türkmen oğlan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ofis görevleri yapacağız. Şimdi ofis görevleri yapmadan şuraya bakın. Ee, sol sağ üstte sıfır para var. Şu bankedeki benim para, şu üstteki de cebimde hiç para yok. Hani ofis görevleri yapıp kaç para kazanacağımızı göstereceğim size. Yani günlük kazanç diyebiliriz onu. Şuraya gitmemiz lazım önce ofis görevleri almak için. Şu A harfi yazan yer var ya. Şimdi de oraya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geleceksiniz. Burada herkes böyle ofis görevleri yapıyor günlük.
Guess you didn't see me.
Geziren mi? Good luck. Şimdi alt tane görev var. Ee, bin iki yüz dolar yazıyor burada ama yok, on iki bin dolar yazıyor, pardon. Şimdi altı tane görevi yapıp kaç para kazanacağımızı göstereceğim size ben. Şimdi sırayla başlayalım bakalım. Sırayla başlayalım. Ee, birinci görevimiz şu araba mı? Yok, bu araba değil. Şu arkadaki. Bir dakika gel bakayım. Kanka senin arabanı düzelteyim ben. Şimdi arabanın üstünde geleceksiniz. Şu G harfi çıktığında şuna bastın mı arabayı tamir ediyorsun böyle. İki kere, iki kere yapmamız lazım yani. Bir kere daha yaptık mı araba, evet, on bin sekiz yüz dolar hayırlı uğurlu olsun. İlk görevimizi yaptık yani. Şimdi ikinci görevimiz e, bal tutma görevi de var. Şurası bal tutma yeri. Ben oraya gideyim, orada görüşürüz.
Evet arkadaşlar, balık tutma yerine geldik. Şimdi burada herkes görev yapıyor. Aa, şu arabalar, şu aşağıdaki insanların hepsi şu balık ele, e, ofis görevini yapmak için balık tutmaya gelmişler. Biz de balık tutalım abi. Bakın şimdi herkes balık tutuyor böyle. Buraya geldik. Et şu çıktı. Et şuna böyle basılı tutacaksın. Şu ortada bir şey, şey oluyor. Et şuna basılı tuttun mu balık tutmaya başlarsın. Tabi buraları ben biraz hızlandırayım. Çünkü video bayağı uzayabilir. Evet. elli bir tane balığımız oldu. yirmi bir bin altı yüz dolar paramız oldu. Şimdi ikinci görevimizi de yaptık. Şimdi üçüncü görevimiz şöyle envanter açacaksınız. Şu maske var. Demin aldım ben. Sizde yoksa şimdi onu da göstereyim ben. Şimdi M'ye basacaksınız. Şuraya bastınız. Shop. Şu maskeden beş bin dolar karşılığında, dur burayı da göstereyim ben. Şuraya bas, basacaksınız. Şuradan dolar simgesi. Şu maskeden alacaksınız beş bin dolar karşılığında. Bende var. Ben şimdi almayacağım. Şimdi envanter açalım abi. Şuraya bastım mı yeşil duruyor ya. Şunlardan herhangi birine basıp benim maskemin birebir aynısını bulmam, bulmam lazım. Bu ne lan? Hangisi? Hangisi bizim maske? Bu değil. Bu hiç değil. Bu ne amına? Ha şu. Şuna bastık mı? Evet, otuz iki bin dört yüz dolar paramız oldu. Sıfır paramız vardı. otuz iki bin dört yüz paramız oldu şu anlık. Ne oluyor? A- Olay var herhalde, herhalde ki.
Şimdi birinci görevimizi yaptık. İkinci görevimizi, üçüncüyü de yaptık. Dördüncü görevimiz şuraya. Hangisini yapsam? Şu elektrikçiyi yapayım lan. Şurada elektrik sarı bir şey var ya. Şuraya gideceğiz şimdi. Orada da elektrik şeyini elli kere düzeltmemiz lazım. Arabayı da kilitleyelim abi. Şimdi geldik elektrikçiye. Burası da gördüğünüz gibi deminki balıkçıdaki insanlar buradaki görevi de yapmaya gelmişler. Biz de şimdi buradaki görevimizi yapalım. Evet. Elektrikçi kıyafetimizi aldık böyle. Şimdi elli tane görevi yapmamız lazım.
Arkadaşlar panel alacak, atacak herkes çekmeyecek.
Fener mi? Bir de bunun her birini bir kere yaptığında yirmi dolar o civarda para veriyor yani. Buradan da para kazanabiliriz.
Ben balıklar
Evet.
Ersin burada
ne yapayım ya?
Yine on bin sekiz yüz dolar aldık. kırk dört bin iki yüz paramız oldu.
Resul.
Efendim,
Ben balıkları ne yapayım?
Görün.
balık mı? Biriktir.
Bekle. Aman hemen kim nerede? Göster abi bekle geliyorum.
Ben kasinoya gidiyorum.
Aa nerede?
Ben kasinoya gidiyorum.
Evet.
E neye gidiyorsun? E kaçına?
Şimdi arkadaşlar ee, kaç tane görev yaptık lan? dört tanesini yaptık. Şimdi beşinci ve altıncı görevlerimiz kaldı. beşinci görevi yapmak için üç farklı bardan birer içki tadına bakma görevi vardı. Hatta şuradan işaretleyeyim. Şuraya gideceğiz. Birincisi bu. Şimdi de orada görüşürüz. Şimdi içeri girelim. Herhangi bir içki alsak.
Şimdi ikincisine gitmek için ben işaretleyeyim istiyorsanız. Nerede lan? Aa, şurada. Şöyle işaretimizi attık. İkinci yere geldik o abi. Bu arada içkiyi, yani birer içkinin tadına bakın diye yazıyor ama içki içmenize gerek yok. Sadece alsanız yeter yani.
Hi.
O bilgiyi de söylemiş olayım. Hay bropo. Şunu al. Bundan da bir yaz. altı yüz dolar mı? Neyse. Sıkıntı yok. Şimdi üçüncüsüne gitmek için aile evinden helikopteri mi alsam yoksa Rizon'un oradan mı içsek? Şimdi üçüncüsü şuradaki gitmek istersen helikopterle gitmen lazım ama şuna da gidebiliriz. Burası Rizon olduğu için biraz sıkıntılı ama o bölgeye girdiğin anda adam sorgusuz sualsiz sıkıyor sana. Çetelerin bölgesi orası. Yani polis polis kimse bir şey diyemiyor yani adama. Ama ben gideyim bakayım oraya. Orada görüşürüz. Bakın arkadaşlar sıkıyor. Bunlar affetmiyor amına. Kaç kaç kaç. Abi burası neresi? Sizin yapacağınız işi ya. Ben şu aile ara, aile helikopterini alayım. Helikopterle yapalım. Çünkü evet arkadaşlar, helikopterin oraya geldik. Yalnız aileden sormamız lazım. Arkadaşlar rank iki helikopter kullanım var mı?
Biz kullanıyoruz. Kullanıyoruz.
Tamam. Helikopter kullanıyormuş lan. Şimdi ben helikopteri buradan çağırırsam adamlar içinde olsa bile direkt buraya geliyor. Adamlar da içinden ölüyor. O yüzden helikopter müsaite çıksın. Sonra gidelim.
Git abi git.
Gidiyorum. Evet arkadaşlar, eee, sonuncu görevimiz. Buradaki görevi de yaptık. En sonuncusu demir hurda bulma yeri. Şimdi bu arkadaş, eee, bana yardımcı olacak. Hatta işaret attı mı? Nereye işaret attı lan? Bir yere işaret attı. Bende gözükmüyor herhalde ki. Adamın işaretlediği yere gitmemiz lazım. Oradan demir hurda gibi bir şey bulacağız dağdan. Bu görevi de yaptık mı? Şu an elli bir bin dört yüz dolar paramız var. Onu da yapsak altmış binin üstünde bir şey oluyor ya. Hah.
Bence o eli bırak istersen.
Buralarda bir yerde var ya.
Gel at, atla.
Gölün buralarda. Gölün oraya gelsene.
Geliyorum.
altı tanesini yaptık. altmış iki bin iki yüz dolar oldu. Şimdi şurada da yüz elli bin dolar yazıyor. Buradan yüz elli desek, buradan altmış küsuratı sö-, söylemezsek de altmış bin. yüz on bin dolar günlük para kazanabilirsiniz bu oyunda. yüz on bin dolar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur.